Tol.
Hasan, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Keşke öyle olsa. Keşke öyle olsa biraz.
Ama düşünsene arkadaşıma yalan söyleyerek kandıracağım, o mutlu olsun, o mutlu olsun diye yarım saat, bir saat mutlu olacak.
Ama düşünsene arkadaşıma yalan söyleyerek kandıracağım diye yarım saat, bir saat mutlu olacak.
Sonra gerçek olan şey yüzüne vurulunca daha çok üzülür.
Sonra gerçek olan şey yüzüne vurulunca daha çok üzülür.
O yüzden ben net bir insanım.
O yüzden ben
Net bir insanım.
Evet, bunu bana hep yapıyor. Bunu bana hep yapıyor.
<laughs>
Bu evim ya. Bu evim ya.
Burnun büyümüş. Evet, burnuma dolgu yaptırdım iki kere falan.
Burnun büyümüş. Evet, burnuma dolgu yaptırdım iki kere falan.
İki kere yaptırdım burnuma dolgu.
İki kere yaptırdım burnuma dolgu.
Burnum büyüdü. Burnum büyüdü.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Gerek yok. Gerçekten.
Sen bilirsin. Bilirsin. Evet, gözlerin çok güzel.
Evet, gözlerin çok güzel.
Teşekkür ederim aşkım benim.
Teşekkür ederim.
Aşkım benim. Hala programda mısın?
Hala programda mısın?
Evet, evet. Vallahi hala programdayım.
Vallahi hala.
Programdayım. Hiroş, Hiroş. Sağ ol aşkım. Sağ ol aşkım. Sağ ol.
Bu evin tek güzel çok güzel ışık.
Burun estetiği hiç düşündün mü?
Şuraya bak.
Aslında burun estetiğini ben öyle haftada bir iki gün falan düşünüyorum ara ara. Sonra <laughs> diyorum ki ne gereği var yani, bunca yıl elinde imkan da var, yaptırabilirdin ama demek ki yaptırmamışsın ki karakteristik bir yüz istemişsin diye sonra aynanın karşısına geçip kendimi manipüle ediyorum. Yani normalde diğer insanlar beni hep manipüle eder. Biraz da ben kendimi edeyim dedim. Bu sayede iyi bir şeyler yapıyorum. Programda sevmediğin kim? Yok, ben programdaki herkesi seviyorum ya. Yersen. <laughs> Yo yo. Sevmediğim, nefret ettiğim birileri yok tabii ki. İnsanlardan öyle durduk yere nefret eden bir insan değilim. Ben insanlardan nefret etmiyorum galiba. Çünkü çok kolay sevgi beslemediğim için o nefret de olmuyor. Ey, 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 ey.
Evet. Bana sevgi beslesin diye kahvaltı hazırlamışım evde bir kere. Hemen besledin, nasıl oldu o iş? Senin de bir şey kalbine giden yol midenden geçiyor.
<laughs> O ne? Sesli söyle.
<laughs> Dedim ki beni çok sevmen için sana kahvaltı hazırlamıştım. Bir kere. Demek ki senin de kalbine giden yol midenden geçiyor.
Tabii ki. Kimin geçmiyor ki? Hasan. Aşkım hoş geldin. Nerede o milyar milyon takipçilerim? Birazcık sosyal medyada gezersen görürsün. Yani çoluk çocuk yani giriyorsunuz şuraya yazıyorsunuz. Hiç işiniz gücünüz de yok. Neyse işte bize böyle moment veriyoruz size arada.
İşten sokakta değiliz.
Şey yapalım mı? Bir makyaj reels'i hazırlayayım mı? Bu arada salona geçeceğim şimdi beauty'ye.
Hala taksi bulamadık bu arada.
Programda makyaj yarışması yapın, erkekler kızlara yapsın. O zaman size bir spoiler vereyim. Erkekler kızlara değil de kızlar erkeklere her an bir bölümde gelebilir bir anda. Kızlar erkeklere makyaj.
Hadi bakalım.
Ben bir tane daha çıkayım.
Burayız ablam, Twitter'a gel gösterelim milyonlara. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben Twitter özürlüsü bir insandım. Twitter'da bir linç yiyormuşum, tamam mı, programa ilk başladığımda. Asla haberim yok ama. En son işte bana söylediler Twitter'da aktif ol, aktif ol, aktif ol. Vallahi yine ben çok aktif değilim ama benimkiler Hızır gibiler <laughs> Twitter'da. Gamzelerini nerede yaptırdın? Vallahi yaptırmadım, benim kendi gamzelerim.
Gamze yaptırılıyor mu ben bilmiyorum.
Yaptırılıyor, yaptırılıyor.
Vallahi mı?
Arkadaşım yaptırdı ama 3 gün sonra patladı ipi.
Ben yaptım ya kendime.
Hürrem kendi kendine yapmış.
Bugün çekim yok mu? Biraz yorulduğumuz için yapım da bize izin verdi. Şimdi ara verdik. Biraz dinleniyoruz çünkü çok yorulduk. Bugün kaşlarımı yaptıracağım bu arada. Bakalım beğenecek misiniz?
İpek kirpik de yaptırmıyor musun?
İpek kirpik de kaş da yaptıracağım. Bilmiyorum ki, belki ipek kirpiğe girmem. Çok üşendim. Geç oldu saat ya. Taksi yok mu hala?
Ben iki yerden de açtım, araştırdım.
Salona birlikte gidelim. Yayındayken gideyim salona, ister misiniz? Hangi dizileri izliyorsun?
Evet.
Genelde kendi hayatımı gözden geçiriyorum. Yeterince kurgulu bir dizi zaten. Gerçekten inanır mısınız? Hiç dizi izlemeye vaktim kalmıyor. Tamam, o zaman salona birlikte gidiyoruz. Ama taksi bulabilirsem.
Bulamıyorum ki. Yeter artık.
Ay elimi soktum içeri.
Benim şu taksicilerle ettiğim kavgayı var ya, kimse kimseyle etmemiştir, yemin ederim.
Sonra ama en sonunda da veriyorsun kavga edip.
Onda vardı. Versene şu.
Kavga edip bir ton para veriyorsun.
Sus sen sana.
Su getirsene su.
Bir taksiciyi
Su getir.
Of ya, arkadaşlarım sürekli beni zorbalıyor, görüyorsunuz.
öldürecektim. Ne, su mu istiyor? Su mu istiyor Buse Korkmaz?
<laughs> Şu kafamdaki kalpler de abone olmakmış herhalde. Abone olun ha. Haber gelsin işte yayın olduğunda falan. Dişlerimden memnun musun? Eski görünüşünü özledin mi? Bu arada bu hayatta en aldığım tek doğru karar dişlerimi yaptırmak galiba. Tek sıkıntım biraz yaşımı büyük gösteriyor. Görüyorsunuz, bana 31 yaşında duruyorsun diyenler oluyor.
Kim diyor onu ya?
Ama neyse ki. Ananana. Ama memnunum yani. İyi ki yaptırmışım. Dişlerim güzel çünkü.
Clean gözüküyor, temiz gözüküyor böyle. Yüzüm tertemiz gözüküyor.
Ay babam, ben keydim zannettim kendimi.
Bu örnekten de anladığınız gibi insanlar bazen aynaya bakmadan konuşurlar.
Çok şükür yarabbim.
Çok şükür yarabbim. <laughs> Yaren'le aram iyi bu arada. Seviyorum onu da. Şimdi yerim seni, üstüme yorgan atıyor. Güneş kreminle. Bendeki La Roche'un güneş kremi ama burada bir tane benim hep eskiden kullandığım sütlü bir krem vardı. Onu şimdi sürdüm yüzüme. Yüzümde şu an yok.
Yüzüne
Enseni nasıl uzattın? Ya ben saçtan çok çektim be. Vallahi saç var ya beni mahvetti ama.
Bayağı uzadı ama.
Evet, kilo verdim. Eridim gittim, gerçekten çok kilo verdim. Taksi yok değil mi?
Vallahi yok.
Yok.
Bir uygulama var ya işte şey yazıyorsun ne kadar vereceğini.
Şey mi? Martı mı?
Yok.
Bilmiyorum ama uygulama.
Taksi çağırıyorsun, taksimetreyi aç gel diyorsun.
Dur bakayım bir taksiye dedik.
Ha. Onu hepsini yapabiliyorsun aşkım.
Taksimetreyi aç gel yapıyorum.
Uber'de yok.
O da olmuyor şu an.
Bakalım şimdi arayacağım.
Değişim saati muhtemelen. Zaten bunların değişim saatleri hiç bitmiyor.
Black'le PK gelsin. Yayında olduğunda açıyoruz zaten arkadaşlar. Salona gidiyorum. Birlikte gideceğiz de taksi bulabilirsem hep birlikte salona gideceğiz. Size salonu da gezdiririm.
Kara, kara.
Martı var, tag yapın. O ne demek?
Martı'dan araç ama bizde Martı uygulaması yok. Şu an.
Bu arada Martı benim en sevdiğim şeydi. Bir gün programda da izleyeceksiniz. Dizim simsiyah gidiyorum. Diyorlar ki ne oldu? Diyorum ki düştüm. Ama Martı'dan yuvarlandım. Tırnakların mükemmel oldu Buse. Ha senin tırnakların. O yerim seni. Her zaman beklerim aşkım benim. Bir tane biri TikTok videosu atmış. İşte gelin Buse Korkmaz B2'de yapılan protez tırnakları inceleyelim diye, tamam mı?
2 dakika.
Talha teşekkür ederim.
2 dakika.
Buraya mı geliyor tam?
Evet.
Evet geliyor. Çok çok heyecanlandın mı?
Neyse dur. Evet çok heyecanlandım. Neyse durun şimdi bunun hakkında yolda giderken konuşacağız, tamam mı?
İptal etti ağzına sıçtı.
Aa! Aa! Aa!
Aşkım.
İnsanlara küfretmeyin. Onun var ya. <laughs> Neyse anlatayım.
Buse'yi alacağım.
Gelin Buse Korkmaz B2'deki tırnakları inceleyelim diye bir TikTok videosu çekilmiş.
Olana kadar olmuyor.
Böyle en aşağılara inmiş, ilk dükkanı açtığımda yaptığım 3-5 tane tırnağın fotoğrafını almış koymuş. Şunun üzerindeki katmana bakın. Bir kere onun ismi katman değil, onun ismi jel. Katman gibi duruyor. Bu kadar kalın jel mi olur falan filan. Alın. Bendeki tırnakları da biz yaptık. Bakın. Bakın bakayım kalın mı? Mesela. Sonra işte şu nail art'a bakın. Bu tırnakta nail art yok, sadece French var. Bu nasıl bir kalınlık falan filan. Sürekli kalın olmasından şikayet etmiş ama bilmediği bir şey var arkadaşın ki ring light diye bir halka şeklinde ışık var. Ve bu stüdyo ışığı olmadığı için bir tarafı ışık verirken diğer taraftan gölge kapatıyor. Böyle de fotoğraf çektiğimiz zaman burası parlıyor. Tırnağın aynı şu an olduğu gibi. Bakın tırnağın burası parlıyor. Burası parlamıyor. Buradan bombeli gözüküyor değil mi tırnağım şu an? Bombe var mı tırnağımda? Yok. Böyle ışık sizi bazen yanıltabilir yani. Neyse ki işimizi profesyonel yapıyoruz. Bakın kalın yazıyorsunuz ama yalan söylüyorsunuz. Bendeki protez tırnak değil. <laughs> Yani alın işte zort, anladınız mı? Niye yalan söylüyorsunuz? Niye insanların işine bok atıyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki kalın değil yani. Benim kendi tırnağım bu nasıl kalın olabilir ki? Senin ışığın hiç yanıltmadı ama. Yerim sizi. Ama kalın duruyor. İşte bazen video ve fotoğraflar yanıltabilir. Neyse ki işimizi çok güzel yapıyoruz. Bugüne kadar hiçbir şikayet almadık. Şikayetvar.com'a şimdi bunu da söyleyeceğim. Girip durduk yere gelmeyenler bile şikayet yazacaklar. <laughs> İşte kötüsünüz abi ya. Bazen çok kötü oluyorsunuz. Burak'la fotoğraf sözün vardı. Yes.
Evet.
Talha teşekkürler. Evet, fotoğraf paylaşacağım.
Spor Bakanlığı.
Hı.
Protez tırnak uzmanımız 15 yıllık bir uzman zaten. Ve diğerleri de onunla birlikte çalışan yıllardır ekibi. Gerçekten uzmanlarla çalışıyoruz. Estetisyenlerimiz de aynı şekilde profesyonel bir şekilde hizmet veriyoruz. Ben güzellik uzmanı değilim ama bu işin en uzman olanlarıyla çalışıyorum. Çalışmaktan da gurur duyuyorum. Hepinizi de bekliyoruz yani. Takside bulursak göstereceğim. <laughs> Kapatıcı gözaltı çizgilerime doluyor. Ne yapmam lazım?
Pudra.
Pudra. Transparan pudralar var aşkım. Al onları böyle sür. Olmaz.
Makyaj yayını yapacaktın. Yarın yapalım mı bir makyaj? Söz vereyim böyle tutmayayım. Getirin dökün burnumdan. Makyaj yayını storiesi atılır o zaman. Makyaj yayını yapalım diye gün belirlenir. Yarın değil. Ama yapalım. Söz.
Oradan çok fazla gidiyormuşuz. <laughs> Biz plan yaptık.
Ne planı?
Oradan çıkıp bu arada.
Nereden? Canlı müzikten.
Evet.
Ataşehir'den buradan geri geleceksiniz buraya.
Zaten buraya gelmeyecek miyiz?
Buraya zaten geleceğiz.
Buraya çok yakın.
Bir de Boğaz kaçta kapanıyor?
Yarın, bugün Perşembe. 3'te mi kapanıyor? 3'te kapanıyor.
Canlı müzik zaten 12'de başlıyor. 12.30'da.
Allah Allah. Öyleyse yapacak bir şey yok.
Bakarız. Belki kafanız güzelken sizi ikna ederim.
Araban yok mu? Ben fakirim. Arabam yok.
Araba parasını.
Tüylerim diken diken oldu yine bak. Araba dediniz mahvoldum yine. Sırtım böyle ürperdi.
Evet, sen bir iş kadını olduğun için araba paranı işine verdin.
Arkadaşlar size bir hikaye anlatacağım.
Business woman.
Çok hüzünlü bir hikaye. Hazır mısınız? Benim arabam var idi. Ve daha bir kere binmeden sattım. Büyük bir acıdır. Yaptığım bir arkadaşa güvenme hatası yüzünden bir dostuma güvendim. Ve beni sırtımdan bıçakladı. Onun yüzünden az daha işimden oluyordum. Ben de aldığım arabayı satıp işime yatırmak zorunda kaldım. Öyle bir ve bunlar hepsi kısmetse olarak girdim. Üçüncü günde başladı. Allah! Özel hayatımda iş problemleri, içeride aşk problemleri. Mahvoldum, perişan olmuştum yani o zamanlar.
Evet. Yavaş yavaş. Bunların hepsi geçiyor.
Geçecek.
En güzeli senin olsun Buse. Amin. Çok teşekkür ederim. İnşallah ya çalıştıkça olur zaten. Öyle çok karalar bağlayan bir insan da değilim. Nasiptir her şey yani. Demek ki kaderimde bu varmış. Bunu yaşayacakmışım. Bundan sonra daha iyi olur belki. Lazere gidiyorum. 4 ay yapmadılar. 2 seans gittim. Peşin verdim. Ücreti istesem verirler mi? Bir sözleşme imzaladıysan ve gittiğin her seansın için yazı da yazdıysan verebilirler tabii ki. Ama bu işte güzellik merkez sahibesinin <laughs> insafına bağlı bir şey.
Hayır.
Ama sözleşmen varsa alırsın ücreti yani. Hani merkezin hatası ya aşkım.
O yanıyordu normal. Bizim diğer çakmağımız nerede?
Sana anti başlayıp tüm ön yargılarımı yıkman.
Ver bakayım onu.
Sağ olun aşkım. Takılarının linkini atar mısın hikayende? Tabii ki. Atarım tabii ya. Yapmıyor.
Yanıyordu normalde. Diğer çakmak nerede? Dur çekeyim. Fantazi.
Güneş lekeleri için ne kullanılır? Yani
Ver şunu.
bende Kiehl's'ın bir leke giderici serumu var. Genel olarak. Bu arada beni Instagram'dan takip edin. Ben storylerimde böyle şeyler paylaşmayı seviyorum. Link değil yani. Linkten para kazanayım diye link atmıyorum. Gerçekten tavsiyeler veriyorum.
Diğer çakmak nerede?
<clears throat> Ay çok sağ ol bebişim, sana geleceğim lazere. <clears throat> Beklerim bu arada. Lazerim güzel.
Money. Aşkım. Çakmak çakmak. Diyor ya şey.
Neden hep aynı ton makyaj yapıyorsun?
Bunu versene.
Çünkü günlük makyajım bu ve gerçekten artık sürekli makyaj yap. Ben makyaj yapmayı da sevmiyorum ki. Mecbur yapıyorum. Beni görünce korkmayın diye diyor.
Saçma.
Evden çıkamıyorum. Evden çıksam salonuma gideceğim. Hala taksi. Taksici neredeler abi bunlar? Ne yapıyorlar?
Bir tanesi 21 dakika.